Cumhurbaşkanı Erdoğan, hedefimiz şu anda Kandil dedi. Ayrıca FETÖ'nün önde gelen isimlerinden birinin yakalandığını söyledi. Bu arada Netanyahu benzetmesi de yargıya taşındı. Erdoğan, İYİ Parti lideri Meral Akşener'e iki yüz elli bin liralık tazminat davası açtı.
Biz bugüne kadar çok Nurettin Sofiler öldürdük. Ve bunlar hala devam ediyor, edecek. Hedefimiz şu anda Kandil. Kandil'i de çökertmemiz lazım.
Tüm terör örgütlerine karşı başarıyla mücadele verildiğini söyledi. P K K'nın yanı sıra FETÖ'ye de darbe indirildiğini açıkladı.
Yakında FETÖ takımından da önemli bir ismi açıklayacağız. Şu anda elimizde. Şu Nurettin Sofi olayı biraz şöyle bir kenara geçsin. Ondan sonra da FETÖ'den kimi yakaladık, hesaba çektik, ne durumda, onun açıklamasını da inşallah yapacağız.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda gençlerle sporcuları Beştepe'de Millet Kütüphanesi'nde ağırladı Cumhurbaşkanı. Meral Akşener'in yaptığı Netanyahu benzetmesine çok sert çıktı. O benzetme nedeniyle Akşener hakkında iki yüz elli bin liralık manevi tazminat davası da açtı.
Şimdi yani utanmadan, sıkılmadan kalkıp beni Netanyahu ile aynı kefeye koyacak kadar ahlaksızlaşan bizde siyasetçi var. Filistin dendiği zaman benim ciğerlerim adeta sese gelir. Ve o Filistin'in haritadaki yerini bilmeyecek kadar zavallıdır.
Doğu Akdeniz'deki arama çalışmalarına ilişkin olarak da güzel müjdeler geliyor dedi.
Yakında inşallah petrol, doğalgaz, bunların haberini alırsanız şaşmayın.
Gençlerden gelen soruları da yanıtladı Cumhurbaşkanı. Kayıp atlar meselesi üzerinden Ekrem İmamoğlu'na da yüklendi.
Nerede bu atlar? Ve bunların hastalık üretmesi söz konusu olabilir. Bununla ilgili de bir cevap yok.